Gönderdi. Kardeşlerim, bakınız, doğalgazı var mıydı Bingöl'ün bizden önce? Ama şimdi doğalgaz var. Ne yapıyordunuz? altı yedi kat binanın bodrumuna in. Orada sıçanlar cirit atıyor. Oradan kömürü al.
Mikrofonu kaptım, rapimde coşuyor.
Taşı yukarıya.
Beni dinleyerek bu yöne doğru koşuyor.
Kömür, koku, kül, her şey var.
Şimdi yaklaş ve elleri kaldır. Tarihe benimle ismini yazdır.
Bir odayı ısıtıyorsun.
Fuchs, Fevki, gazla baby.
Su sobanın üzerinde.
İstanbul atak yo, tarza baby.
Aynı çileleri anam da çekti.
Hakkımı aldım, bu rap'e çağırdım.
Bizler de çektik.
Noktayı koydum ve sizlere bağırdım.
Şimdi kombinin düğmesine bas, bütün daire ısınıyor.
Önüme çıkma ki gazlamayayım ha. Yolumu tutma ki taşlamayayım ha.
Öyle mi?
Dondurmanı al ve çek git yo.
Sıcak su alan var mı?
Bu yöne doğru salla eller ha ha.
Batılı buna layık da benim Bingöllü hanım kardeşim buna niye layık olmaz?
Biri gider biri gelir of yo. Hep aynı tantana salla kof yo. Sekme hatun seni avlarlar.
Bu konfor niçin burada olmasın?
Altıda bir hafta knockoutla zarlar.
Pardon, çok güzel parça yaptık. Son noktayı koyduk attık. Sen gerisini boş ver artık, kusura bakma ama salla.